Sabiha Gökçen Havalimanı'nda beş tır eşya unutuldu. Telefondan tablete, müzik aletinden peruğa unutulmuş iki bin beş yüz parça ürün satışa çıkıyor. İşte yeni sahiplerini bekleyen kayıp ürünler.
Bu valizlerin hepsi dolu. Burada aşağı yukarı iki bin tane valiz var.
Hepsi havalimanında unutuldu. Binlerce çeşit eşya ve ürün ihaleyle satıldı. Şimdi yeni sahiplerini bekliyor.
Yani aklınıza ne gelirse burada çıkıyor. Yani insanların seyahatte kullanabileceği her şey mevcut.
Sabiha Gökçen Havalimanı'nda iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında unutulan ve geri alınmayan eşyalar beş tır eşya ihaleyle satışa çıkartıldı. O eşyalar arasında binlerce valiz, müzik aletleri ve onlarla birlikte peruklar bile bulunuyor.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir bulun, kayıp ve buluntu eşya ihalesini biz aldık. Aşağı yukarı beş tır eşya var burada.
En çok elektronik ürünler dikkat çekiyor. Yüzlerce telefon, tablet ve bilgisayar satışa çıkıyor.
Başta elektronik, yani telefon, tablet, AirPods, e, saat, yani e, kablolar, kulaklıklar, bin bir çeşit ürün var burada.
Unutulan eşyalar arasında yok yok ne ararsanız bulabilirsiniz. Bine yakın cep telefonu, iki bin beş yüz civarındaysa elektronik eşya bulunuyor. Onlardan birisi ise işte bu cep telefonu. Piyasadaki değeri yaklaşık yirmi dört bin lira. Ancak unutulan eşyalar mağazasından bu akıllı cep telefonunu sadece on iki bin liraya alabilirsiniz.
Fiyatlar e, piyasanın çok altında. Yani aşağı yukarı normal e, sıfır fiyatının üçte birine, yarı fiyatına e, ihtiyacı olanlar e, istedikleri ürünü bulabilecekler.
Unutulan eşyalar hafta sonu satışa çıkıyor.
on bir Mart Cumartesi günü saat on birde Unutulan Eşyalar mağazasında satışa koyacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.